Gel.
Şehzadem.
Nurbanu. Bu ne güzellik böyle. Yine gözlerimi kamaştırıyorsun.
Ağalar haber göndermiş. Hünkârımıza hediye etmek istediğin atı getirmişler.
Âlâ. Münasip bir vakitte takdim ederim.
Kim getirdi bunu sana?
Merak etme. Dikkatli olmalarını söyledim. Hem zaten çok değil.
Burada olmaz Selim. Bir yudum bile olmaz. Hürrem Sultanımıza dikkat et demişken yakalanırsak çok fena olur. Zinhar bunun hesabını veremeyiz.
Validemle mi konuştun sen?
Gelir gelmez sorgu sual etmişlerdi. Bilhassa tövbeni bozup bozmadığını.
Sen ne dedin?
Ne diyebilirim ki? Bütün sırlarımız gibi bunu da saklıyorum. Bana yardım etmen lazım. Hiç değilse hünkârımızın sarayındayken içme.
Bu saray boğuyor beni Nurbanu. Her bir taşı üstüme geliyor. Oysa burada doğdum ben. Burada büyüdüm. Kendimi emniyette ve mutlu hissetmem lazım. Lakin tam tersi. Herkes bir kabahatimi yakalamak için fırsat kolluyor sanki.
Madem öyle, neden onlara aradıkları fırsatı veriyorsun? Sanki artık veliaht sayılırsın. Saltanat naibisin. Hünkârımızın sana olan itimadını boşa çıkarma.
Ruhumu ferahlatan tek şey hünkârımızın yanımda olduğunu bilmem. Onun desteği, bir de senin varlığın. Yedi iklimin sultanına ancak böyle bir taht yaraşır.
Hünkârımız dışında başkasının oturması zinhar yasak değil mi? Ama burada sadece ikimiz varız. Kimse bizi göremez.
Eğer tahtı istiyorsan kime yakın olmalısın? Esas muhatabın kim biliyor musun?
Hünkârımız elbette.
Hayır şehzadem. Validen. Hünkârımızı sev, say, gönlünü hoş et. Ama evvela validen gelmeli senin için. Kaç gündür buradayım. Herkesin dilinde Hürrem Sultan ve onun eşsiz zaferi. Muazzam gücü. Bizim topraklarda bir laf vardır. Erkek saltanatı sürer, yöneten ise kadındır.
Sizin için Venedik'ten hususi getirttim validem. İnşallah hoşunuza gider.
Çok beğendim.
Saçınızın tek teli dahi etmez bunlar. Benim için çok kıymetlisiniz.
Sen de benim için öylesin aslanım.
Öyle. Fakat açık konuşmak gerekirse, bana ne kadar kıymet verirseniz verin, gönlünüzdeki yerim Bayezid'dekiyle kıyas kabul etmez. Sizin esas kıymetliniz o.
Neden böyle söylüyorsun? İkiniz de denksiniz benim gözümde.
Yanlış anlamayın validem. Tercihinize lafım yok. Ben sadece iyi düşünün istiyorum. Bayezid'i bana tercih etmekle doğru mu yapıyorsunuz? Gün olur Bayezid tahta çıkarsa size söz hakkı vereceğini mi sanıyorsunuz? Mümkün değil.
Nereden çıktı bu laflar?
İyi düşünün validem. İstikbali düşünün. Ben dahil herkesin kaderinin iki dudağınızın arasında olduğunu hayal edin.